Günaydın. Abi bu kadar güzel bir sabah olabilir mi? Bak bir uyandım, havaya bak, kapalı, gök gürlüyor. Mükemmel hava. Mükemmel havaya uyandım. Çok mutluyum. O yüzden bugün kombinimde minik bir değişiklik yaparak kafamdaki kombinime sivit ekledim. Ve sivit olarak da eski sivitlerimi değil, yeni aldığım ve ünlü giyeceğim, ünlü giyeceğim diye tutturdum. Ama tabii ki ben bekleyebilir miyim? Bekleyemem. Bekleyemediğim için yeni aldığım sivitimi giyeceğim. Ama bu size ben giyene kadar sürpriz olacak. Bunu görmediniz çünkü. Yaramaz çünkü. Çok özleyeceğim onu ya. Neyse şimdi ben giyeyim, bir yüzümü yıkayayım. Saçımı başımı yapayım, üstümü giyineyim, geleyim. Kombinim bu şekilde. Sivitimi size tabii ki en son göstereceğim. Altına da yine klasik olarak kosfer, konsver,
Sizin ben alo Türkçe konuşmak istiyorum. Evet. Tamam, tekrar soruyorum.
Converse, heh, Converse'lerimi giyeceğim. Öyle. Bye. Hello. Şimdi makyajım böyle oldu. Üstüm böyle. Sivitim de bu. Cos ve Irdos'tan aldım. Bunu normalde dediğim gibi üniversite için almıştım ama ben tabii ki bunu bekleyemedim. Şimdi otobüsüm geliyor. Ben de gidiyorum. Bye bye. Hello. Şarkı duyuyor musunuz bilmiyorum. Beni duyuyor musunuz hiç bilmiyorum. Şimdi fotoğraflarımı çektirdim. İp almaya gidiyorum. Artık istediği ip, daha doğrusu ipin istediği rengini bulamamış bir kız mutsuzluğuna sahibim şu anda. O yüzden gidip şey bakacağız. Kıyafet. Şu kahve molası verdim. Bir de Watsons'tan aldığım allığa bakacağız şimdi hep birlikte. Bir dakika, kahvem sizi engellemezse allığıma bakacağız. Bugün tekrar elime bir e, miktar para geçtiği için de e, eğer istediğim gloss'tan bulursam ondan da alabilirim. Onu da deneyebiliriz. Bir de zaten ip bulamadım. İstediğim ip yoktu yani. Kar beyazı yoktu. Bana da kar beyazı lazım. Çünkü benim battaniyem kar beyazı olacak. Ee, ipi bulamadığım için çok mutsuzum. Ya İstanbul'a gelince bulacağım, bakacağım ya da internetten sipariş edeceğim. Artık bilmiyorum. Bunlara daha karar vermedim. Merak etmeyin. Çok bir yapış yapış kalmadı etrafımda. Ben altı yüz otuz Love It True Rose'unu aldım. Görüyor musunuz bilmiyorum. Açtım. Bunlardan. Ama şimdi allığım da var diye sürmesem mi hiç? Neyse bir bakalım. Rengi çok güzel. Neyse bir Dakika süreceğim. Durun, e, şey fırçamı alıp geliyorum. Geldim. Şimdi deneyeceğiz tabii ki. Hazır mısınız? Çok heyecanlandım. Normalde biliyorsunuz benim aldığım bitmişti. Ee, o yüzden e, normalde onun büyüğünden alacaktım. Kafamda hep o vardı. Sonra dedim ki ona bin beş yüz lira vermek istemiyorum. Rare Beauty çünkü pahalı yani abi. Ve hani ben allığı bol kullanan bir insanım. Hani küçüğü zaten bin lira, küçüğünü hiç o yüzden düşünmüyorum. Bir dakika az alayım şimdi, pigmentinden emin değilim. Benim bile pigmentinden korkmam ben yani. Ay bir şey diyeceğim. Kız çok güzel oldu sanki, biliyor musunuz? Ay bilmiyorum, çok hoşuma gitti şu an. Ve ben Rare Beauty'nin de pigmentinden korkmuyordum ama bunun tek bir e, piti bile bu kadar etkili olduysa. Oh my god. Sadece şurası bir şey gibi duruyor. Neden çözemedim ama aynada öyle değil. Çok çok beğendim. Verdiğim beş yüz seksen liraya aldım galiba. Verdiğim beş yüz seksen liranın hakkını aldım yani şu an. Allah'ım aşkım için. Aa. Neyse. Alışverişimizin devamında görüşmek üzere. Bye bye. Terlediğim için e, ve terlediğimden dolayı üşüdüğüm için üstüme sivitimi giydim. Bu şekilde dolanıyorum. E, Bershka kapanmış abi. Neden Bershka kapanmış? Ben Bershka'ya bakacaktım asıl. Neyse Stradivarius'ta birkaç tane pantolon denedim. Bunları videoya almayı unuttum. E, ama fotoğraflarını çektim. İsterseniz koyarım. E, isterseniz koyarım da zaten vlog çekiyorum. Koyarım yani. E, fotoğraflarını öyle. Şimdi Pull and Bear'a bakacağım. Bu şekilde. Şimdi böyle bir kazak benim çok beğendim. Bunu ya şimdi alacağım ya da alacağım yani bir ara ama kesin alacağım. Aşırı hoş çünkü. Ve yumuş yumuş. Bayıldım. Şimdi pantolonları deneyeceğim. Şimdi böyle bir eşofman denedim. Ama bu beni çok çekmedi. Üstümdekini de çok beğendim. Galiba ben bunu şimdi alacağım ya. Ee, bu beni çok çekmedi. Bilmiyorum yani çok benlik hissettirmedi. Şimdi pantolonları deneyeceğim. Hem çok uzun, paçaları yere sürtüyor hem de bilmiyorum yani otuz dört almama ve belli olmasına rağmen çok bol. Aşırı bol. Fazla baggy. Bu baggy diye geçmesine rağmen bu bile hatta daha şey ama bunu da beğenmedim. Stradivarius'ta denediklerim çok güzeldi. Onları alırım muhtemelen ama bugün değil. Ee, ay sonuna doğru.
Ayrıca bunu da alacağım. Bunu çok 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 beğendim. Hatta yarın bunu giyebilirim bile yani. Çok beğendim. Bayıldım. Kazağımı aldım şimdi Kiko'ya gidiyorum çünkü Kiko'da e, çok istediğim bir ruj var. Ona bakacağım. Var mı yok mu diye. Eee... Onun dışında Bershka kapalı olduğu için çok sinirliyim. Yani gerçekten sadece Bershka'ya bakmaya gelmiştim çünkü. Yani tek amacım gerçekten Bershka'da pantolon denemekti aslında ama olmadı, yapacak bir şey yok. Ee, neyse yine pantolon bulduğum için ve e, bu sırt şey kazağı aldığım için çok mutluyum. Şimdi Kiko'ya gidiyorum. Bye bye. Bugün istediğim hiçbir şey bulamayan o kızım yani. Gerçekten Kiko'da da yok gloss aradığım. Dudak kalemi de yok. Hiçbir şey yok abi. Ya sabır ya. Param var ama istediğim şeyler yok. Param var ama alışveriş yapamıyorum. Böyle saçmalık mı olur ya? Çıldıracağım. Çıktım. Ve şu an çok mutluyum çünkü yağmur yağıyor. Yani sivitimi rahatlıkla, gönül rahatlığıyla giyebilirim. Hayat gülünce çok güzel. <laughs> Kafamda bu çalıyor şu an. Abi çok mutluyum. Çok mutluyum. Yağmur yağıyor, sivit giyiyorum. Hava kasvetli ve kapalı. Kendimi şu an Mendiz'de gibi hissettim böyle deyince ama çok mutluyum. Neyse böyle Ankara havası durun bari arkadaşlarım. Gri. Üstümde aynı renk bir hava var, anladınız mı ne kadar güzel bir şey olduğunu. Bayılıyorum. Neyse çok güzel şeyler aldım. Şimdi e, gideceğiz, kafede oturacağız, otobüsün gelmesini bekleyeceğiz otobüs saatine kadar. Orada açıp onları inceleyeceğiz. Şimdi ben metroya gidiyorum. Kent Park'tan çıktım. Öyle. Hayat şu an yani üzerime üzerime oynadı. Kalbim çok kırıldı. Yürüyen merdiven çalışmıyor. Yürüyemem, asansöre bineceğim. Bir dakika, şunu sabitlersem. Neyse siz de benimle geliyorsunuz çünkü size vlog çekeceğim demiştim. Çekeceğim. Konuşabilirsem bir şey. Abi benim ne kadar mutlu olduğumu, aklımın ne kadar havada olduğunu anlayabilirsiniz. Benim aklımın ne kadar havada olduğunu e, otobüs gişelerin, gişe mi deniyor neyse, oralarda e, abonman ya da otobüs kartı basmak yerine kredi kartı basıp otuz lira ödememden anlayabilirsiniz. Enayiliğim yükseliyor, boşluğuma geliyor, kafam bin beş yüz olduğu için, havalarda olduğum için, ayağım yerden kesildiği ve uçtuğum için ki bugün bu yaşandı, merdivenden düşüyordum. Bir basamak yerine iki basamak indim. Ee, bir anda ve hayatım gözlerimin önünden kaydı geçti. Şimdi karttan otuz lira ödedim.
Alışveriş yapamadım yapamadım diye söyledikten sonra karttan otuz lira ödemek de yani koydu, anladınız mı biraz? Neyse yani benim ne kadar mutlu olduğumu <laughs> anlayabilirsiniz. Şu an çok mutluyum. Salak da olsam mutluyum. Neyse şimdi otobüs, otobüs, metro bekleyeceğiz. Çok sıcakladım ama. Şu an çok sıcakladım, çok bunaldım. Terden ölüyorum. Neyse ben kaçtım, bye. Benimki geliyor, o da biliyor. Kalbimi yerden yere vuruyor. Of bir gülüyor. Bakıyor, aklım başımdan hemen gidiyor. Abi ben gerçekten neredeyse bak, neredeyse yanlış metroyu bekliyormuşum. Ta Kızılay'a kadar buradan en az en az Kızılay'a kadar yolum vardı. Metro gelirken dedim ki hangi metro? Bir baktım ki ben yanlış yerde bekliyorum. Benim metrom geliyormuş. Neyse en azından metroya yetiştim. Gerçekten aklım çok havada bugün. Üstümü çıkardım şu an. Otobüste, metroda giderken çünkü çok terledim. Saçlarım da dalgalanmaya başladı. Gözüme görüyorlar terlediğim için. Çok sıcakladım ama ya. Şimdi sizin aldıklarımı deneyeceğiz. Bir dakika. Hmm. Açabilirsem tabii inşallah. Yağmur yağıyor. Ee, şemsiyenin altına oturmaya hem yer yoktu hem de tercihen ıslanmayı tercih ediyorum şu an. Ya buna benzer bir ton bende var galiba ya. Ben yanlış rengi almış olabilirim. Yok, bende iki yüz on yedi gerçi yok ya. iki yüz on bir var bende. Sandalye ıslaktı ama onu umursamadım zaten. Ee, onun dışında üstünde sivit olduğu için sivit bir görev görsün, işlev görsün diye yağmurun altında oturmayı tercih ediyorum. Anlık olarak. Neyse şimdi sizinle bunları deneyeceğiz ya. İlk defa e, sıfır fikrim olan bir kom dudak malzemesi aldım. Yani gerçekten ben nasıl duracağına dair hiçbir fikrim olmadan dudak malzemesi almak hiç benlik bir hareket değil normalde ama bugün öyle bir maceraya atıldık. Deneyeceğiz, göreceğiz. İnşallah olur. Ya bir şekilde olduracağız her şekilde. O kadar para verdim de. Açamıyorum ama çıldıracağım şimdi. Heh, tamam. Bak. Beklediğim kadar kahverengi değil. Bir şey diyeceğim. Ya ben mi abartıyorum bilmiyorum ama hoş duruyor bayağı bence. Ben bunu kendime çok yakıştırdım. Biraz yamuk yumuk sürmüş olabilirim ama.
Yani yakıştı bence bu arada. Sevdim. Tamamını açmak istiyorum yalnız artık. Yani şu işten hiç haz etmiyorum çünkü. Ha, bunun cırt cırtı eğer cırtlamayacaksa neden var? Ya ben bunu böyle sormak zorunda kalacaksam bu neden cırt cırtlı yapıyorsun abi? Hiçbir işime yaramıyor, anladın mı? O cırt cırt. Bari düzgünce soyulabilecek bir şey yap, onu soyayım yani. Bu ne? Sürekli kopuyor bir yerlerde soyulacak yeri de. Aha. Cırt cırtı bir işe yaradı şu an ilk defa. Yani üç saniye falan. Aa, çok şükür. Tamam. Bu iki yüz on yedi bak. Artık bir de yeni dudak kalemim var. iki yüz on yedi. Şimdi böyle bunu deneyeceğiz. Bunu da açacağız inşallah. Güvenlik bandını sökeceğiz. Nefret ediyorum bu işte. Bir de bantlı kullanmayı sevmiyorum. Evet, neyse şimdi bunu deniyoruz. Böyle bir kahverengi tonumsu. Ya dudağım da gerçi bir şey olduğu için ne kadar anlıyoruz bilmiyorum ama hoşuma gitti. Ve kahve kokuyor. Yine. E, alttan bir latte kokusu var. Gene. Neyse şimdi şunu çıkaralım. Şunları içine tekrar yerleştirelim. Beğendim ya. Bence, bence fena olmadı. Neyse şimdi gidiyorum. Bay bay. Otobüsümü bekleyeceğim. Eve geldim. Yaşasın. Allah'ım. İçimdeki tişört çıkarınca hayat daha kolaylaştı benim için. Sivitim şu an terletmiyor. Oğlum beni bekliyor. Şurada su içmek için. Çok tatlı. Ay durun. Oğluşuma bakın. Oğluşuma bakın. Göremiyorsunuz şu an, bir dakika. Aşkım bu benim. Geç. Burada güzel olmuş bence de. Yani dudak şeyim. Kombom. Ay o kadar. Başka da bir şey almadım galiba zaten. Bu vlogumuz da burada sona ermiş bulunmakta. Sizi öpüyorum. Bay bay.